Merhaba, şimdi bu fark kuvvetlendiricilerinde akım kaynaklarını nasıl tasarlıyoruz? Bu kayıtta ona değineceğim. Ee, yani bu şu gösterdiğimiz işarette aslında hangi devre var? Bu bir N M O S girişli veya N P N girişli de olabilirdi bir kuvvetlendirici. Ee, kuyrukla şu X noktası diyelim. Kuyrukla ground arasında bir akım kaynağı var burada. Burada da V D D ile bakın tam tersi kuyruk arasında bir akım kaynağı var. Bu iki akım kaynağı nasıl gerçeklenir? Çünkü ikisi biraz bir, bir küçük farklılıkları var. Onu göreceğiz. Şimdi akım kaynağı için akım kaynağı için iki tane faktör var. Bir, yani felsefesi şu akım kaynağının. Referans akımı oluşturmalısınız. Referans akımı oluşturmalısınız. Bu nedir? Bir akım üretmelisiniz başta, değil mi? Sonra akımı kopyalamalısınız. Bu ne anlama geliyor? Akım oluşturmak nedir? Şöyle düşünebilirsiniz aslında. Bir V D D'miz vardı zaten. Bir tane direnç bağlayalım. R direnci. E buradan bir akım oluşturalım. I eşittir V D D bölü R. Fakat bunu nasıl kullanırız? Değil mi? Bunu nasıl kullanırız? Kullanamayız. Neden kullanamayız? Ee, kopyalayamıyoruz. Yani istediğimiz yerlere bu akımı kopyalayıp o, bunları devrelere takabilmemiz lazım. Şu şuralara bakın. Bu akım kaynakları yerine takabilmemiz lazım, değil mi? Şimdi bu şekilde kopyala, kopyalama işlemini yapabilmemiz için bizim yine e, transistöre ihtiyacımız var. Yani referans akımını oluşturabiliyoruz bir şekilde direnç ile. Fakat transistörsüz bunu kopyala, kopyala, kopyalayamıyoruz. Ee, şöyle düşünelim. Peki akımı transistörle nasıl kopyalarız? İki tane transistör düşünün o zaman. Şöyle. Şöyle iki tane transistör düşünün. Şöyle. Bunların V G S'leri aynı. Bunları özdeş düşünün bir de. O zaman şunu diyebilirsiniz, değil mi? Buradan I bir, buradan I iki. I bir eşittir I iki. Neden? Çünkü V G S'leri eşit, K'ları eşit vesaire, değil mi? Şunu yazsanız zaten I D eşittir K V G S eksi V T'nin karesi. İşte eşik gerilimleri eşit vesaire. V G S'leri de eşit olduğu zaman akımları eşit oluyor. Güzel. Yani burada bir akım oluşturdunuz. Burada da kullandınız başka bir devrede bunu, değil mi? Şunu diyebilirsiniz. E neden direkt oluşturduğumuz yeri kullanalım akımı? Hani burada bir akım oluşturalım, direkt şeye takalım. Burayı direkt fark kuvvetlendiricisinin kuyruğuna takamazsınız. Çünkü oluşturduğunuz akım ondan etkilenir. Tamam. O yüzden bir yerde akım oluşturuyorsunuz. Yani biz buna referans akımı diyeceğiz. Bakın. Akımı burada oluşturacağız. Akımı oluştur. İki transistör vasıtasıyla buna da ne diyeceğiz? Akım aynası diyeceğiz.
Akım aynası. Neden ayna diyoruz? Akımı alıp direkt kopyalıyor. Akımı oluşturduk. Buna ne diyoruz? Referansı oluşturmuş olduk. Tamam. Daha sonra iki transistörün bu ilişkisinden yararlanarak V G S'leri eşit olduğu zaman akımların eşit akması prensibinden yararlanarak bunu devrenin bir yerine kopyalıyorum. Gördünüz mü? Daha sonra bunu neye takabilirim? Bu noktayı kuyruğa takabilirim. Tamam. Mantık bu. Şu anda bu güzel. Fakat oluşturmak için ne demiştik? Direnç, bir tane direnç kullansak iyi olur. Bir direnç kullanalım. Çünkü direnç vasıtasıyla bir gerilimden akıma dönüşüm elde ediyoruz. Tamam, çok güzel. Direncimizi de taktık. Şimdi buradaki sorun belki görüyorsunuzdur ilk bakışta. Ne? Bunların V G S'leri birbirine eşit. Ya da B J T olsaydı V B E, baz emiter gerilimleri birbirine eşit. Değil mi? Bu aynı şey ve B J T için de geçerli. Ee, bir sorun var. Geçit gerilimleri, bu gate noktaları hiçbir yere bağlı değil başka. Evet, birbirlerine bağlı fakat başka hiçbir yere bağlı değil. Başka hiçbir yere bağlı değil. Ne yapmamız lazım? Bizim bir şekilde, bir şekilde şu noktayı bir yere zorlamamız gerekiyor. E biz ne yapmak istemiyorduk hatırlıyorsanız? Bir power supply kullanmak istemiyorduk bu şekilde. Ee, nasıl diyeyim? Yani ekstra bir power supply kullanmak istemiyoruz. Bunu üretmek istiyoruz direnç vasıtasıyla var olan bir şekilde. Güzelce kopyalamak istiyoruz daha sonra. O zaman bu, bunu nasıl bir şekilde, nasıl bir yere zorlayabiliriz? Eğer geçit noktasını ben bunun gelip drain'e bağlarsam burada ne yapmış oluyorum? Bunu şu noktaya zorlamış oluyorum. Bakın bu noktaya, akımın geçtiği noktada zorlamış oluyorum. Yani aslında burada V D D R ve V G S, bakın yani şöyle oluyor. V G S burada oluşmuş oluyor. Neden? V G S eşittir V D S oluyor. Bu oluştuğu zaman ne oluyor? I eşittir V D D eksi V G S bölü R oluyor. Yani akım aslında oluşan şey şu. Burada bir akım oluşuyor. Bu akım burada bir V G S gerilimi oluşuyor ve bu V G S gerilim artık tanımlı olmuş oluyor. Ve bu tanımlı olmuş olan gerilim ne yap-, ne yapıyor daha sonra? Akım. Bu gerilim bur-, burayı da belirlemiş oluyor. Daha sonra aynı akım oluşturuyor. Neden? V G S'ler birbirine eşitti. Bu diyot ba-, buna diyot bağlantısı da deniyor. Ya bunu B J T'de kolektörünü baza bağlarsanız da veya bir MOSFET'te drain'ini gate'e bağlarsanız ne oluyor? Bu diyot bağlı transistör oluyor. Bunun sebebine daha da, e, değineceğiz ileriki zamanlarda. E, diyot bağlı bir transistör. Yani diyot bağlantınızı oluşturmanız lazım. Tamam. Diyot bağlantınızı şu olmadan, yani şu nokta olmadan Şu bağlantı olmadan devreyi çalıştıramazsınız. Ne olur? Burayı koparın. Gate'in nereye gideceği belli değil. Değil mi? Belirsiz kaldı. Ee, buradan akım akmaya çalışacak ama gate belki de işte sıfır nokta dört, sıfır nokta üç volta işte sallıyorum. Bunun eşik geriliminden daha aşağıya bir yere gidecek. Bilemiyoruz ki. Açık bıraktık çünkü orayı. Ve böylelikle ne olacak? Bu hiç akım akıtamayacak. Burası V D D'ye zıplayacak. Drain noktası değil mi? Burada, burada drain noktasını V D D'ye zıplayacak. Buradan hiç akım geçmeyecek. Akımı oluşturamayacağız. Yani akımı oluşturmanın prensibi bir diyot gerilim, diyot bağlantısı oluşturmaktır. Şöyle de değerlendirebilirsiniz. V D D, bir tane direnç, bir tane diyot oluşturuyoruz aslında orada. Bu diyotun çalışma prensibi nedir? Bir akım oluşur. Sonra da bir V diyot oluşur değil mi? Böylelikle V D D eksi V diyot bölü R'den bir akım oluşturmuş olursunuz. Bunun yerine biz ne koyuyoruz? Şu şekilde bir transistör koyuyoruz. Tamam. Böylelikle diyot bağlantımızı oluşturmuş olduk. O zaman toparlayalım şu kısmı. Yani son halisi, devremizin son halini çizelim. V D D'yi yaptık. Bir direncimiz var. Bir diyot bağlı transistörümüz var. Akımı oluşturduğumuz kısım tam olarak referans akımını oluşturduğumuz kısım burası oluyor. Şimdi akımı kopyalıyoruz. Bakın neden? Aynı V G S'ye zorladım ikinci kısmı da. Hop. Burada I K var. Akım kaynağının olduğu yer. Bu da nereye gidiyor? Fark kuvvetlendiricisine gidiyor. Tamam. M bir, M iki. O zaman şöyle öğelere bakalım. Şu kısımda referans akımı oluştu. M bir ve M iki, M iki ile ortaklığıyla ne yaptık? Bu kısımda akım aynası oluştu. Buna akım aynası denir. Bakın. Buna referans akımı denir oluşana. Bu kopyalama mekanizmasına akım aynası denir. Daha sonra akım aynası sonucunda M ikide oluşan bu akıma da akım kaynağı denir. Ve bu akım kaynağı ne yapar? Fark kuvvetlendiricisini kutuplamış olur. Ki kutuplamanın önemine değinmiştik. Tamam. O zaman nasıl yazarsınız şeyi? Burası V G S'ye eşit. V D D'ye eşit. Akım neye eşit o zaman orada? I R F diyelim ona, referans akımı. V D D eksi V G S bölü R. Akım aynı zamanda neye eşit olmak zorunda? K V G S eksi V T H kare. Bunu K olarak yazıyorum. Mu N C O X W L bölü iki. Burada bunlar birbirine eşitlenecek. K çarpı V G S eksi V T H'ın karesi eşittir V D D eksi V G S bölü R. Burada tek bilinmeyen ne? Şimdi V T H bir parametre biliniyor. K'da parametre değil mi? Mu N C O X W bölü L bir parametre. V G S'yi bilmiyoruz. V D D'yi de biliyoruz. R'yi de biliyoruz. Buradan V G S'yi buluruz.
Daha sonra burada yerine yazarız V G S'yi. Referans akımı bulunmuş olur. Tamam. Mantık bu tamamen. Ya burada bir B J T de kullanabilirdiniz. Tamamen aynı mantık. Bakın B J T yapsaydık, B J T ile de yapsaydık böyle olacaktı. Burada yine bir direnç koyacaktım. Aslında B J T'de daha da kolay olacaktı. Direkt sıfır nokta yedi volt alabiliyorsunuz ya da sıfır nokta altı volt. Hata olmuyor çok fazla. O zaman ne olacaktı? <clears throat> V D D eksi V B E bölü R eşittir I R F olacaktı. V B'yi direkt siz sıfır sıfır nokta altı falan koyabildiğiniz için sorun yok. Burada gidip şey çözmeyin yani. İşte üstel denklemi de yazıp iterasyon çözmeniz gerekir aslında. En doğru şey o, fakat onu yapmanıza gerek yok. Yani yapacağınız hata çok az olur. Ee, yapmasanız V B E eşittir sıfır nokta yedi volt veya sıfır nokta altı volt alabilirsiniz. Çok özel bir B J T transistör kullanmadıysanız orada. Tamam. Mantık bu. Yani B J T ile de yapabiliyorsunuz aynı mantığı. Bakın ne yaptım bu kez. Orada da diyot bağlantısını nasıl yaptım? Bazı kolektöre bağladım. Buna diyot bağlı transistör deniyor. Bunu oluşturmadan akımı yaratamazsınız. Sıkıntı olur. O yüzden yani bu baz noktasını açık bırakırsınız. Nereye gideceği belli değil oranın. Biz siz burada ne yapmış oluyorsunuz? Kolektör gerilimini bazla eşitlemiş oluyorsunuz. Böylelikle bu transistörü forward region'da çalıştırmış oluyorsunuz. Akım geçmesi ne oluyor? Garanti haline geliyor. Tamam. Şimdi bu kayıtı bitirmeden bir de ilk sayfaya tekrar dönelim. Bakın. Ne yaptık şimdi? <clears throat> P M O S veya P M, N M O S veya N P N giriş, girişli bir fark kuvvetlendiricisi için yaptık değil mi? Bunu başka ne için yapabiliriz? Bunu aynı zamanda e, bir N M O S, bir P M O S girişli veya P N P e, kuvvet, fark kuvvetlendiricisi için de yapabiliriz. Bu kez yukarıdan aşağı, yani burada <clears throat> toprakla ne arasındaydı akım? X ile toprak arasındaydı. Görüyor musunuz akım kaynağı? Aynı akım kaynağını burada kullanabilir misiniz? Bir bakın. Aynı akım kaynağını orada kullanamazsınız. Neden? V D D'yi nereye takacağız o zaman? Devre nereye gidecek? Değil mi? O toprakla toprakla devre arasında bu. Bizim V D D ile bir de devre arasında bir şey yapmamız lazım. Şuradakine göre. Bakın V D D ile devre arasında yapmamız lazım. O yüzden aynı şeyi biz P M O S'larla da yapabiliriz. Bakın P M O S için yapıyorum aynı şeyi. Tamamen aynı. Sadece yönler farklı. Görüyor musunuz? Bu V D D ile. Burada tabii P M O S kullandım artık. Bunun P M O S olduğuna dikkat edin. Bu da V D D'de. Bu nereye gidiyor?
Fark kuvvetlendiricisine gidiyor. Tamam. Bakın yönü ne olmuş oldu bu kez? Yine burada yarattığınız referansı. I R F burada. Aldınız, bununla kopyaladınız. I K burada. V D D ile şey arasında olmuş oldu I K, gördünüz mü? Bunun denk olduğu şey şudur yani. V D D I K devre. Fark kuvvetlendiricisi, tamam. Bir öncekinin denk olduğu şey neydi? Yani şunun, şunun denk geldiği şey neydi? Şuydu. Toprak devre. Farkı görüyorsunuz değil mi burada? Buna dikkat edin, olur mu? Aynısını B J T ile de yapabilirsiniz. Burada da P M O S için gereken denklemleri yazmanız gerekecek. İşte bunun bu nokta nedir? Şu noktanın gerilimi V D D eksi V S G bölü R eşittir I oldu. I'nın aynı zamanda bir formülde ne? K V G S eksi V T H P'nin karesi. Ben burada mutlak değer falan kullanmıyorum. Kafam karışıyor açıkçası. Tamam. Yani aynı şekilde tamamen N M O S için uyguladığım şeyleri P M O S için de uyguluyorum. Ama siz nasıl rahat ediyorsunuz o şekilde kullanabilirsiniz. Ee, burada tek bilinmeyen yine V G S. Değil mi? V S G onun ters, terslenmiş hali zaten. Bu şekilde akım kaynağını tasarlayabilirsiniz. Ne yaparsınız? R'nin değerini seçersiniz mesela. Değil mi? Burada en fazla en yapabileceğiniz şey bu zaten. Ya da bunun geometrisiyle oynayabilirsiniz. B J T için ise sadece yapabildiğiniz tek şey var. Ee, şunun direncini seçebilmek. Bu en ilkel yapabileceğiniz akım kaynağı. Tamam. En kötü, en ilkel. Ee, bunun yani iyi bir akım kaynağı sıcaklıktan bağımsız, dirençten bağımsız, işte power supply'daki oynamalardan bağımsız olmalı. Biz burada tabii mantığını, felsefesini göstermiş olduk şimdi. Bu felsefeyle siz daha gelişmiş şeyler tasarlayabilirsiniz ama bu ders, bu ders kapsamında yani göreceğiniz şey bu olacak genelde. Tamam. Burada bu kaydı sonlandıralım.